Hoş geldiniz. 80'li 90'lı yıllardan 2000'li yılların ortalarına kadar müzik dünyasının altın çağını yaşadığını söylersek sanırım pek de yanlış olmaz. Hala pek çoğumuz nostaljik şarkıların playlistini açıp gerçek müziğin olduğu dönemlere dönmek istiyoruz. Peki eski şarkıları bu kadar kıymetli yapan formül ne? Sadece nostaljik olmaları mı? Yoksa işin aslı müzikteki matematikte mi gizli? Bu videoda eski ve yeni müziklerin yapısal farklılıklarından, müzikteki altın oran olarak adlandırdığım melodiklik kavramından bahsedeceğiz. Bu kanalımdaki altın oran üçlemesi oynatma listesinin son videosudur. Introdan sonra birlikteyiz. Mutlu günler. Önceki videolarımdan birinde toplumun her 10 yıllık zaman diliminde gökkuşağının farklı bir rengine bürünecek şekilde değiştiğinden söz etmiştim. Bu 10 yıllık periyodun aynı zamanda toplumlara dayatılan telkinlerin meyvelerini gösterdiği süre dilimi olduğundan bahsetmiştim. Bunu en basitinden furya kelimesiyle açıklayabiliriz. Dikkat ederseniz dünya toplumunun müzik dönemleri 60'lar, 70'ler, 80'ler, 90'lar, erken 2000'ler olarak karakteristik kazanmış durumda. Tıpkı hazır bir paket gibi toplumun önüne konmakta ve toplum bu dönemi ortalama 10 yıllık bir furya olarak benimsemekte. Sonrasında değişen yeni müzik paketine geçiş yaparak yine ortalama 10 yılda o matematiksel kalıbı sürdürmekteler. Geçtiğimiz son 10 yılda ise çoğunlukla artık eskisi kadar keyif vermeyen bir müzik matematiği izleniyor. Bu yüzden de dinleyiciler eski tat kalıplarını yeni parçalarda bulamadıkları için nostaljik şarkılarda takılı kalan büyük bir kesim var. Öte yandan dijitale doğmuş bir Z kuşağı var ve doğdukları dönemin müzikleri biz ve bizden önceki kuşakların yetiştiği müziklere göre oldukça vasat. Sunulan güncel 10 yıllık müzik paketini benimseyen bir kuşak günümüz şarkılarını bir kalite kıstası olarak almaya başladı. Bu çocukların kulaklıklarında sürekli semt çocuklarının yaptıkları Amerikan özentisi rap müzikleri hakim. Dinledikleri şarkıcı demeye bin şahit isteyecek gaspçıya benzeyen ve sokakta
Ne bakın lan gevşek?
diye kavga çıkartma potansiyelinde kelime dağarcığı 200'ü geçmeyen duman altı nargileci tipler sosyal medya reklamları sayesinde ana akım olmaya başlamış ve özellikle güncel Türk müzik kültürünü oldukça yozlaştırmışlardır. Her bilgisayarına Adobe Audition, FL Studio indirip kendi kendine kurcalayarak orta seviyeye gelmiş eleman Home Studio adı altında evinin bir odasına alaturka tuvalet genişliğinde bir kayıt kabini yaratıp bulunduğu varoş mahalledeki 50 kilo tiplere kayıt alıp Bilmem ne Records diye evinin 100 numarasına isim takıp prodüktörüm edasıyla milletin başına ejderha kesildiler. Müziğe verdiğiniz önem tuvalet genişliğinde olunca yaptığınız iş de çoğunlukla tuvalet gibi oluyor. Yani ne var yani ben de yaparım zihniyetiyle kolları sıvayarak girilecek bir mecra değildir müzik. Fakat pop müzik dışındaki çoğunluk günümüzde bu şekilde şarkı üretmeye başladığı için gerçek profesyonel prodüktörlerin ve yetenekli şarkıcıların elinden çıkma eserler azınlıkta kalmış oldu. Sonuç olarak geçmiş müzik kalitesi dönemine tanık olmuş bireyler olarak günümüzde nadiren kaliteli bir parça çıktığına tanık oluyoruz. 80'ler, 90'lar ve erken 2000'ler döneminde dünyayı kasıp kavuran şarkılar hep pop müziği olmuştur. Bunun yanı sıra pek çok rock and roll efsanesi parça da bulunuyor tabi. Bu dönemlerde müzik uzunca bir vakit pop müziğinin tek elinde kaldı. Ortalama 2013'ten itibaren, yani son 7-8 yıldır ise Amerika'dan tüm dünyaya yenilikçi bir rap furyası patlatıldı ve o andan günümüze kadar müzik rap türünün tek eline geçmiş bulundu ve gerçekten saflıktan uzak, konsantre özentilik barındıran kalitesiz bir müzik paketiydi bu. Fakat başka çare yoktu. Sonuçta Amerikan hiti olmuşlardı ve kaçınılmaz olarak bu altın orandan uzak olan paket tüm dünyaya yayılacak ve takip eden 10 yıllık periyotta dünya toplumları tarafından artık bir kalite kıstası olarak alınacaktı. Bu hatalı kalıp yeni furya olarak çoğu şarkıda kullanılacağından üretkenlikten uzak bir müzik ezgisi ortaya çıkaracaktı. Her 10 yılda bir sürpriz bir yeni müzik kutusu masaya konur. İşte bu kutuya furya diyoruz. Kutudan ne çıkacağı ise tam bir muamma ve ne çıkarsa çıksın 10 yıllık bir sürdürülme ömrü ile birlikte çıkacak o kutudan. Şans eseri iyi bir kalıp çıkarsa bunun adı Modern Talking olur. 10 yıl boyunca aynı müzik kalıbı korunur ve o 10 yılda bu kalıba sadık kaldığı sürece tüm müzikler güzel olur. 80'li yıllar bu yüzden güzeldi. Çünkü sürpriz müzik kutusundan altın oran çıkmıştı ve o dönemin çoğu müziği bu minvalde bestelenmişti. Dolayısıyla koca bir 10 yıl altın oranın etkisinde bulutların üzerinde geçti. Ta ki bir sonraki müzik kutusu açılana dek sıra 90'lı yılların müzik kutusunu açmaya gelmişti. O da ne? Kutudan yine altın oran çıkmıştı. 80'li yılların devamı niteliğinde aynı saflığın büyük çoğunlukla korunduğu bulutlar üstünde geçen bir 10 yıllık disco dönemi daha. Efsaneleşmiş disco parçaları tüm dünyayı kasıp kavurdu. Çünkü yine 80'lerdeki gibi melodik altyapıdan ayrılmadı. Ardından erken 2000'ler dönemi geldi. Disco'nun altyapıları artık yavaşça silinmiş bile olsa melodik kalıplar hala devam etti. Yarı profesyonel olarak anılan rock grupları bile karşımıza harika parçalarıyla çıktılar. Erken 2000'ler dönemindeki pop da, rock da, rap de melodik kalıpları korumaktaydı. Melodik pop'un diğer müzik türlerine de rehber olduğunu gördük.
Bir Eminem Without Me, bir Cash Flow Hayata Küstüm ne kadar melodik hepimiz biliyoruz. Bu pop'un rap'e örnek olmasıdır. Onun yol göstericiliğinin meyveleridir. Aynı şekilde rock şarkıları da pop'un melodik kalıbını almıştı. Bu yüzden ortaya müthiş örnekler çıkarıldı. Özellikle rock ile rap'in, pop ile rap'in harika harmonisine çokça şahit olduk. Doğru kalıplar kullanıldığında birbirleriyle anahtar kilit misali iç içe geçerler. Bir iki örnek vermemiz gerekirse pop ile rap'in birleşimi olarak Jennifer Lopez ile Pitbull'un düeti olan On The Floor, Eminem ile Rihanna'nın düeti olan Monster şarkılarını sayabiliriz. Rock ile rap'in müthiş uyumuna da yine birkaç örnek verelim. Gece Yolcuları ve Ramiz'in düeti olan Değer Mi Hiç şarkısı. Özellikle Ramiz'in girdiği nakarat kısmı rock ve rap'in harmonisine müthiş bir örnek. Bu örneği altın oranı anlatırken birazdan daha detaylı işleyeceğiz. Hemen bir örnek daha verelim. O dönemde çıkan neredeyse çoğu manga şarkısı, özellikle Dünyanın Sonuna Doğmuşum, rock ile rap'in buluştuğu güzel bir örnektir. Rap'i rap yapan onun melodik bir şiir olmasıydı. Rap bu haliyle altın orandı. Bu yüzden melodik power chordlu gitar eşliğindeki rock ve melodik pop altyapısıyla harmanlandığında harika bir ahenk yarattılar. Yerli ve yabancı verdiğim tüm rap parçası örnekleri bu şekilde şiir yapısından kopmayan kafiyeli bir şarkı sözüne sahip. Şimdi esas altın oran kısmını anlatalım. Basit telkinler kulağa en hitap eden ve en akılda kalıcı telkin türleridir. Notaların ve sözlerin sıralanış biçimi de aynı şekilde bir telkinin yerini tutar. Bu yüzden en basit melodik altyapılı şarkılar hep ana akım olarak karşımıza çıktılar. Başarıları bir tesadüf değil. Basit melodiler en kolay benimsenecek müzik telkinleridir. Bu yüzden de az seçici dinleyicinin hit listelerine daima bu tarz parçaları taşıdıklarını görürüz. Örneğin klasik müzik çok daha kompleks bir matematiksel algoritma ile bestelendiği için pop müzik keşfedildiğinden beri klasik müzik artık ana akım olamayıp sadece toplumlardaki seçici kulaklara hitap eder hale geldi. Çünkü daha basiti ve akılda kalıcı hali artık bulunmuş iken çoğunlukla hızlı bir tempoya sahip ve takip etmesi zor bir müzik türünün hala ana akım olarak benimsenmesi kolay olmazdı. Bu telkin kısmıydı. Şimdi gelelim melodiklik kısmına ve çok seslerin yaratmış olduğu harmoniye. Esas bizi ilgilendiren altın oran kısmı burası. Değer mi Hiç parçasının nakaratını örnek verelim. Diğer örneğini verdiğim pop, rock ve rap parçalarında da aynı altın oran kalıbının olduğunu fark edeceksiniz. Ramiz'in nakarat rap kısmına dikkat edecek olursak Ramiz'in sözlerini söylerken sesinin bastığı notalar arka planda distortion efekti ile çalan solo gitar ile aynı. Yani bir insan sesi ile enstrüman sesi aynı anda neredeyse tüm notaları aynı seslendiriyor. İşte bu çok sesliliğin yaratmış olduğu bir ahenktir. Buna bir de arkada duyduğumuz ritim gitarın power chord dediğimiz akorlar üzerinden doğru akorlar ile eşlik etmesi ezgiyi pekiştirmiş oluyor. Özellikle doğru akorlar diyorum çünkü günümüz müziklerinde sıklıkla şarkıcının şarkısını söylerken kullandığı sesinin bastığı notalardan çok alakasız akorlar ve solo melodiler duymaktayız. Bunu da deneysellik adı altında yenilikçilik adına yapıyorlar.
Yeni prodüktör ve şarkıcılarda çoğunluk erken 2000'ler kalıbını kullanmamaya yemin etmiş gibi. O eski retro müzik rengini anımsatmayan her şeyi deniyorlar fakat muhtemelen eskiye dönmekten utandıkları için de toplum yeni tarzlar bekliyor düşüncesiyle eski kalıplardan uzak bir eser açığa çıkartıyorlar. Bunu yaparak enstrüman ile şarkıcının sesi arasındaki ahengi bozuyorlar. İki olgunun birbirini tamamlamasına izin vermiyorlar. Çünkü bu kalıp onlara geçmiş türü hatırlatıyor. Pop ve slow Türk şarkılar hala eski kalıbın enstrüman ses uyumuna genelde devam ediyor olsalar da Amerikan rapi karşısında listelerde genellikle daha aşağıda kalmış durumdalar. Sonuç olarak özellikle melodiklikten uzak olan ve beat'ten kısmen veya tamamen kopuk olarak şarkısını söyleyenlerin kalıbı olan yeni rap türleri bir kalite kıstası olarak dünya toplumlarına dayatılmış oldu. Önceleri pop müziğindeki melodiklikten beslenen rap ve rock müzikleri pop'un da yapısının zamanla değişmesi ve yeni trendin rap olması ile birlikte pop müzik artık eskisi gibi diğer müzik türlerine kalıp olarak rehber olamaz hale gelmiştir. Deyim yerinde ise yenilikçi pop'un sönük kalmasından ötürü rock ve rap bir nevi yetim kalmış durumda. Dönemlerinde kopyalayabilecekleri güzel bir örnek olmadığı için kendi içlerinde bir stil bulmaya çalışırken yollarını kaybetmiş gibiler. Dönelim melodikliğin önemine. Bugün örneğini verdiğim tüm parçalar oldukça melodik eserlerdir. Beyin için bu belirli bir matematiksel sistem ile peş peşe gelen uyumlu notaların yarattığı ezgi çeşidine melodik müzik diyoruz. Tıpkı çocuk şarkıları gibidirler. Çünkü çocuksuluk saflığında işlenmişlerdir. Modern Talking şarkılarından tutun eski Hande Yener parçalarına kadar bu müzikteki saflığı gördük. Erken 2000'ler dönemi bitene kadar da benzer melodik kalıplar yapıldı ve aynı saflığın ışığında Tarkan'ın Dudu, Mustafa Sandal'ın İste albümü gibi son efsanevi albümler yapılmış oldu. Ve ardından bu isimler bir yere kadar yeni albümlerindeki bazı şarkılarında bu melodiklikten ötürü başarılı nostaljik temalar barındırmış olsalar da genel olarak tüm albüme bakıldığında genel hatlarıyla değişen tarzları sonucunda eski albümlerini aratır noktaya gelmiş bulundular. Çünkü içinde bulundukları yeni dönemin akımı farklı ve retro kalıplar altın oranın ta kendisi olduğundan retrocu melodik akımdan uzaklaştıkları ölçüde altın orandan da uzaklaşmış oldular. Bu yüzden sadece yeni dönemin şarkıcıları olup kariyerine doğrudan yeni kalıp ile başlayan şarkıcılar değil, aynı zamanda eski şarkıcılarımızın da güncel şarkıları çoğunlukla eskisi tadında değil. Bu yenilikçi deneysel müzik paketi ne yeni şarkıcılara yaradı ne de eskilere. Otla beslenen yeni çıkma ünlüleri bu cümleden hariç tutalım. Bu süreç çoğunlukla onlara yaradı. Herhangi bir melodiklik içermeyen, kağıttan düz yazı okur gibi, hiçbir müzik ölçüsü sistemi olmayan, beat ile uyumsuz, kafiyesiz ve cümleler arası kopuk anlamlar sonucu bir şeyler anlatmayan parçalar yapan, bütünler yapamayan bir kitledir. Onlara zaten şarkıcı demek yanlış olur.
Müptela veya zanlı demek sanırım daha yerinde olacaktır. Bu şahısların altın çağı olan 2010'lu dönemi birazdan işleyeceğiz. Ondan önce son olarak eski şarkılarda bulunan ve yenilerde genellikle eksik kalan bir evrimsel psikolojiden bahsedelim. Şarkılarda bildiğimiz gibi çeşitli bölümler vardır. Bridge dediğimiz köprü, chorus dediğimiz nakarat kısmı gibi. Bu sistem dikkatli incelerseniz parçayı dinlerken giriş gelişme sonuç şeklinde bir cümle kurmayı amaçlar. Türü fark etmeksizin her şarkıda bu öğeler vardır diyebiliriz. Şarkıların bridge denilen köprü kısımlarının amacı giriş gelişme sonuç aşamalarından gelişmenin yani sürecin yerini tutması ve dinleyiciyi nakarata giden yola hazırlamasıdır. Bu yüzden o kısımlara köprü derler. Nakarata yaklaşırken coşkuyu da artırarak yerini patlama noktası olan chorus'a yani nakarata bırakır. Nakarat ise şarkının en vurucu kısmıdır. Dinleyiciyi deşarj eden anlardır. Tüm enerjiyi 10-20 saniyede boşaltarak rahatlamaya ulaşılır. Şarkıların bu hissiyatı sağlamasının ardında evrimsel bir psikoloji yatmaktadır. Müzikteki nakaratlar ejekülasyonun yerini tutar. Yapay yoldan o hissi dürterek simüle etmeyi amaçlar. Bu açıdan şarkılara baktığımız vakit şarkılar aslında birer ejekülasyon simülasyonudur. Ejekülasyonu hazırlayan süreci de köprü sağlar. Köprünün de ön sevişme ve gitgeller kısmına karşılık geldiğini düşünebiliriz. Ayrıca müziğin gerçekte ne anlama geldiğini yorumladığım müzik aslında nedir? Notaların doğa ile ilişkisi adlı videomda altta yatan olası evrimsel psikolojiden bahsetmiştim. Az önce müziğin altında yatan psikolojiyi anlatmamın sebebi ise geçmişten günümüze bu kısımların daha da sönük kalmasıdır. Günümüz hit şarkılarının çoğunda nakarata giden köprü kısmı zayıf olan yapısıyla nakarata yol yapamıyor. Esas hazın yaşanacağı saniyelere dinleyici yeteri kadar hazırlayamıyor. Cinsellikteki o gerilme, kasılma duygusunu yeteri kadar simüle edemediği için çoğu yeni tür şarkılara da yükselemiyoruz. Bugün sizlere örneğini vermiş olduğum tüm şarkıların köprü ve nakaratına bakarsanız ejekülasyon simülasyonu görevini yeni şarkılara göre çok daha başarılı olarak yerine getirdiğini görebilirsiniz. Bu yüzden ilgili parçaları bu bilgiler ışığında tekrar dinlemek isteyebilirsiniz. Ve artık ortalama 2013 yıllarında müzikte günümüz dönemi başlamaktaydı. Bu kez dünya gökkuşağının rengi solmuş bir rezonans aralığına bürünecekti. Çünkü bu kez o kalıp kutusundan fazla ses rengi ve şarkı sözü yazma kabiliyeti gerektirmeyen bir paket çıkacaktı ve uzun bir süre radyolarda, caddelerden geçen araçların teyplerinde hit olarak kalacaktı. Şehir bu kalitesiz müziğe doyacaktı. Peki problem nerede? Bu tür şarkıcılar bir un kapanı sürecinden geçmemişler. Kalifiye oldukları için o hit listesinde değiller. Nasıl olsa ses gerektirmiyor, şimdi herkes yapıyor. Söz yazmakta ne var, herkes yazıyor düşüncesiyle hiçbir yetenek elemesinden geçmeden Doğrudan dinleyicisiyle buluşabilecekleri bir platform ortaya çıktı ve parayı bastıran oyuncular, mankenler dışında yetenekli olmayanın kasetinin çıkarılmadığı bir un kapanı filtresi yoktu. Bol paralar ile ana akım Amerikan müzik kanallarının yeteneksiz kişileri ünlü etmesi sonucu bunun yaptığını evimde ben de yaparım düşüncesi hakim oldu ve halk artık müziği tüketenden çok üreten olmaya başladı ve ne yazık ki bu uğurda yanlış kalıbı rehber edindiler. Yükselen akım kalitesiz rap olduğu için ve kolay üretilebilir bir noktaya çekilen bir rap türü olmasından ötürü çoğu kişi şarkıcılık ve müzik prodüktörlüğü işine soyundu. Fakat bu kenar mahalle prodüktörlerinin sürekli rap kayıtları aldıklarını ve rapçilere müzik altyapısı hazırladıklarını görürüz. Büyük çoğunlukla bu kişiler pop müziğine bulaşmazlar. Çünkü pop müziği yapmak rap kadar basit bir iş değildir. Yani iyi bir ses rengi ve geniş bir ses perdesine sıklıkla ihtiyaç duyar. Bunun yanında günlük bir olay anlatıyormuş edası ile yazılan şarkı sözleri pek bulunmaz. Pop şarkıya söz yazmak ve müzik altyapısı yapmak da bu kişileri çoğunlukla aşan şeylerdir. Bildiğimiz üzere pek çok yerli ve yabancı pop starları parayla birbirlerinden şarkı sözü ve beste satın almaktadır. Kaliteli pop sözleri yazmak iddialı bir mecradır. Aynı şekilde old school Alman ve Amerikan rapi de öyle. Mesele sadece kenar mahalleden gelmek değil. Old school underground raplere dikkat edelim. Onlar da sokaktan geldi ama o yıllarda hala içinde bulundukları erken 2000'ler dediğimiz dönemin matematiksel kalıbının etkisinde bu beatleri ve sözleri yarattıkları için İsteseler de kaliteyi bozabilecekleri bir müzik kültürü şekillenmişliği yoktu. Dolayısıyla sokaktan gelen müzik de matematiksel olarak altın oran kalıbında bestelenmişti. Çünkü özellikle ülkemizin bir dönemler ithal ettiği rap old school underground Alman rapiydi. Old school Amerikan rapi de oldukça iyiydi. Hala da dinleriz. Fakat günümüzde tüm dünyaya Amerika'dan artık oldukça toksik bir müzik kalıbı akmakta. Amerika'ya bile hayrı olmadı bu yenilikçi kalıbın. Varın 3. sınıf taklidini yapan ülkelerin güncel müzik seviyesini siz düşünün. Son olarak güncel müzik kalıbının bir sene içerisinde nasıl bir yerlerden düğmeye basılmış gibi bozulduğunu çok net ortaya koyan bir örnek olan Pop Danthology 2012 ve 2013 videolarını izlemenizi öneririm. 2012'de arka arkaya çok iyi pop şarkılarının çıktığını ve melodik olan eski kalıbı kullanmalarından ötürü her birisinin birer puzzle parçası gibi iç içe geçerek müthiş bir uyum ile birleştirebildiklerini göreceksiniz. Sanki her biri ayrı bir parça değil de uzun ve tek bir parçaymış gibiler. Pop Danthology 2013 videosunu izlediğinizde ise yeni kalıbın herkesin kendi deneysel yenilikçi sistemini yaratma merakından ötürü kendi aralarında birbirleriyle bir uyum yakalayamayan bir yapıda olduklarını göreceksiniz. Sadece bir sene içerisinde çıkan şarkıların bu denli değişiklik göstermesi oldukça şaşırtıcı. 2012 kolektif olarak güzel bir pop müziği icra edilen son yıl olabilir. Belki de Mayalar haklıydı. 2012 Aralık'tan sonra kaliteli şarkılar sanki bir anda yerin altına saklandı. Dünya renklerini kaybetti. Sanırım bir süre için bile olsa müziksel kıyamet geldi. Özetle çoğu müzik prodüktörü ve şarkıcı eskiye dönmemeye yemin etmişler.
Bu yüzden altın oran dışındaki tüm müzik kalıplarını tek tek deniyorlar. Yeni bir altın oran kalıbı bulana dek retroya dönmemeye ısrar ederlerse gezegenimiz uzun yıllar daha müzik olarak rengini yitirmiş soluk bir gezegen olarak kalmaya devam edecek gibi. Bu videoyu artık burada bitiriyorum. Bu konu hakkında anlatmam gereken her şeyi anlattım sanıyorum. Bundan sonraki konumuz tahammülsüzlük yoluyla toplumsal çöküş nasıl gerçekleşir? Türk dizileri belgeseli olacak. İlginizi çekerse beklerim.